Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Sevgi ancak
Allah için olduğunda
aşka dönüşür.
Allah için
sevmeyen aşık değildir.
3, 2, 1, kayıt.
Sevgi ancak... <laughs> Evet, devam edeyim.
Ben çekeceğim. Motor. Kim çekecek? Ben çekeceğim. Git Allah aşkına.
Bunu niye söylemedin? Evet, başkanla başkan yardımcısı.
Abi gül deyince olmuyor biliyor musun? <laughs> Böyle ben sert adam, <laughs> sert olduğumuzdan. <laughs> Şimdi yapacağız abi. <laughs> O başka film abi. <laughs> Haydi bismillah.
Allah için sevmeyen.
Allah için sevmeyen aşık değildir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Warte noch, Bruder, warte noch. La ilahe illallah.
Ama önce bir oraya bak. <laughs> Hı? Ne ben böyle bakayım da.
He? Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Sevgi ancak Allah için olduğunda aşka dönüşür.
Allah için sevmeyen aşık değildir.